Eğer bu VPN uygulamasını kullanıyorsanız aylardır gözetleniyorsunuz. Google Play'de yaklaşık 500 binden fazla indirilmiş bu uygulama. İsmi de Fast VPN Super Proxy adında. Zaten buna benzer çok fazla böyle VPN uygulaması ismi var. Karıştırmanız normal ve yanlışlıkla yüklemiş olabilirsiniz. Çok büyük, tarihin en büyüklerinden birisi olan dijital dolandırıcılık ağlarından birinin izine rastlanmış bu VPN uygulamasının ardında. Olay şöyle, 2017'den beri aktif olan VexTrio Viper isimli bir suç örgütü bu arkadaşlar. Yaklaşık 100 şirket ve marka üzerinden bu tarz uygulamalarla milyonlarca insana ulaşmışlar. Google Play'de ve App Store'da böyle resmi gözüken uygulamalarla tabii ki güven kazanıyorlar ve ardından topladıkları verilerle size böyle farklı reklam spamları uyguluyorlar ya da dolandırıcı sahte abonelik sayfalarına yönlendiriyorlar. Tabii aramızda kanmayan da çoktur ama inanın ki bunlara insanlar inanıyor arkadaşlar. Hatta VPN'ler dışında reklam engelleyiciler ya da böyle işte RAM temizleyici gibi performans arttırma odaklı mobil uygulamalar da var. Yani bu uygulamaları da indirirken lütfen dikkatli olun. Yayıncısına güvenmediğiniz uygulamaları gerçekten 100 MB RAM içinde kalkıp indirmeyin arkadaşlar. Bizim böyle VPN çözümleri içinde önerdiğimiz tek bir kanal var. 1.1.1.1 yani Cloudflare VPN arkadaşlar. Hem uygulaması da var, modem arayüzünden de ekleyebiliyorsunuz. Görüşürüz.